Şimdi de yapay zekaya patatesi soracağım arkadaşlar. Bakalım yapraklarından, ağacından daha doğrusu patatesin ağacından patatesi tanıyabilecek mi? Bakalım bize ne tür bir sonuç verecek. Şöyle sadece patates ağacının olduğu bir görsel almamız lazım. Yanında hemen domatesler de var. Onlar olmaması lazım. Şöyle bir görsel aldık bakalım. Farklı bitkilere benzetiyor olabilir. Benzetebilir. Soralım bakalım. Bu bitkinin adı ne? Türkçe cevap ver diyeceğim çünkü. Türkçe cevap ver demezsem İngilizce cevap veriyor bazen. Bakalım tanıyabilecek mi ağacından patatesi? Evet, tanıdı. Ben tanıyamaz diye düşünüyordum. Patates bitkisidir diyor bakın. Şöyle bir detaylı bilgi versin bize bakalım.
Göndermiş olduğunuz resimdeki bitki patates bitkisidir. Patates bitkisi, Solanaceae familyasına ait, Güney Amerika kökenli bir sebzedir. Yaprakları yeşil, oval ve kenarları dalgalı olan patates bitkisi, beyaz, mor veya pembe çiçekler açar. Patates bitkisi, yumrularında nişasta depolayan çok yıllık bir bitkidir. Bu yumrular, gıda olarak tüketilen patateslerdir. Patates bitkisi, güneşli ve nemli ortamları sever ve ılıman iklimlerde yetişir. Dünyanın birçok yerinde önemli bir gıda kaynağıdır. Patates bitkisinin bazı özellikleri: yaprakları yeşil, oval ve kenarları dalgalıdır. Beyaz, mor veya pembe çiçekler açar. Yumrularında nişasta depolayan çok yıllık bir bitkidir. Güneşli ve nemli ortamları sever. Dünyanın birçok yerinde önemli bir gıda kaynağıdır. Umarım bu bilgiler yardımcı olmuştur. Başka sorunuz olursa lütfen bana bildirin. Ek bilgiler. Patates bitkisi, patates mildiyo, patates kurtları ve patates pası gibi birçok hastalığa ve zararlıya karşı hassastır. Patates bitkisi, patatesleri ektikten yaklaşık 80 ila 100 gün sonra hasat edilir. Patatesler, çiğ olarak veya pişmiş olarak tüketilebilir. Ayrıca patateslerden cips, kızartma, püre ve salata gibi birçok farklı yemek yapılabilir.
Çiğ olarak.
Patates bitkisi hakkında daha fazla bilgi edinmek için aşağıdaki kaynaklara bakabilirsiniz.
Evet, patates bitkisini ağacından tanıdı. Ben tanıyamaz diye düşünüyordum. Başka bitkilere benzetir diye düşünüyordum ama tanıyabildi. Şaşırdım. Çiğ olarak yeniliyor dedi. Çiğ olarak yeniliyor mu? Yiyenler de olabilir, bilmiyorum. Güzel bilgiler verdi. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videolarımıza da mutlaka göz atın. Şimdilik hoşça kalın.